Herkese merhaba. Bugün Buket Uzuner'in en sevilen romanlarından birine, Kumral Ada Mavi Tuna'ya dalıyoruz. Bu öyle bir hikaye ki, içinde bir adamın parçalanmış zihnini, unutulmaz bir aşk üçgenini ve gerçeklikle rüyanın birbirine karıştığı tuhaf bir savaşı barındırıyor. Ve roman daha en başında Mevlana'nın bu sözüyle karşılıyor bizi. Aslında bu tek cümle, birazdan birlikte çözeceğimiz o karmaşık ilişkiler ve psikolojik düğümler için harika bir başlangıç noktası. Hikayenin tam kalbinde kahramanımız Tuna Atacan var. Tuna'nın zihninde ikiye bölünmüş bir gerçeklik söz konusu. Bir tarafta cennet gibi bir geçmiş, diğer tarafta ise cehennemi yaşayan bir şimdiki zaman. Gelin bu bölünmüş dünyanın içine adım adım girelim. Dünyalardan biri Kuzguncuk. Tuna'nın hafızasındaki o sımsıcak, güneşli, hatta biraz da puslu çocukluk anılarıyla dolu o güzelim Boğazköy'ü. Aşk, aile, her şeyin mükemmel olduğu bir yer. Ve sonra bir de bu var. Tamamen zıttı. Tuna'nın kendini gönülsüz bir asker olarak bulduğu, her şeyin anlamsızlaştığı, acımasız ve korkunç bir iç savaş. Öyle ki bu sahneler gerçek mi kabus mu belli değil. İşte romanın düğümü de tam olarak burada atılıyor. Bu iki dünyadan hangisi gerçek? Tuna'ya aslında ne oluyor? Yoksa asıl gerçek bu ikisinin arasında bir yerlerde mi gizli? Peki Tuna'nın zihni neden bu kadar parçalanmış? Bu sorunun cevabını bulmak için biraz geriye gitmemiz, onun bütün hayatını şekillendiren o üç kişiye, o meşhur üçgene bakmamız lazım. Karşımızda hikayenin ana üçgeni duruyor. Hayalperest, romantik ve biraz da isyankar Tuna. Onun tam tersi, herkesin hayran olduğu kahraman ağabeyi Aras ve ikisinin de hayatını değiştiren o gizemli kumral kız Ada. İki kardeş düşünün, birbirine bu kadar mı zıt olur? Aras doğuştan lider, kendine güvenen, herkesin sevdiği o popüler çocuk. Tuna ise daha çok kendi hayal dünyasında yaşayan, oyunlar yerine hikayeleri tercih eden melankolik bir ruh. Adanın hayatlarına girmesiyle birlikte Tuna'nın dünyasının merkezi, yerçekimi resmen değişiyor. O eşsiz kumral saçları ve gizemiyle Ada Tuna için bir anda bir takıntı haline geliyor. Şimdi gelelim o tuhaf iç savaşa. Hani Tuna'nın asker olduğu, çünkü burada çok ilginç, hatta kilit bir detay var. Bu savaş bildiğimiz anlamda bir savaş olmayabilir. Savaşla ilgili anlatılanlara baktığımızda her şey çok kopuk, mantık hatalarıyla dolu. Sanki bir rüyanın içindeymişiz gibi. Karakterler bir görünüp bir kayboluyor ve Tuna sürekli uyanık mı yoksa rüyada mı olduğunu sorguluyor. Hatta işin ilginci, Tuna bunun bir noktada farkında. Yanındaki askere dönüp diyor ki, aslında bunların hiçbiri gerçek değil. Bütün bunlar benim rüyamda oluyor.
Peki, neden bir savaş? Bu travma neden bir savaş metaforuyla karşımıza çıkıyor? İşte burada kilit bir kelime var: öz yıkım. Yani aslında bu savaş dışarıda bir yerlerde değil, Tuna'nın ta kendi içinde, kendi ruhunda kopan bir fırtına. Kendi kendini yok edişinin bir yansıması. Romanın en zekice yanlarından biri de bu psikolojik bulmacayı bize asla tek bir doğru cevap vererek çözdürmemesi. Aksine önümüze bir sürü farklı parçadan oluşan bir mozaik koyuyor. Ve biz de okurlar olarak bu parçaları birleştirmeye çalışan birer dedektife dönüşüyoruz. Günlüklerden, anılardan, farklı kişilerin analizlerinden yola çıkarak gerçeği bulmaya çalışıyoruz. Ama herkesin anlattığı farklı, herkesin gerçeği kendine. Mesela sadece Aras karakterine bakalım. Herkes onu ne kadar farklı görüyor, değil mi? Tuna için o bir kahraman, Ada için hayatının aşkı, amcasına göre daha geleneksel biri. Tuna'nın eşi Meriç'e göre ise hırslı ve kibirli. Peki gerçek Aras hangisi? İşte roman tam da bunu soruyor. Belki de tek bir gerçek Aras yok. Adanın günlüğüne baktığımızda ise işler daha da karmaşıklaşıyor. Aras'a olan o büyük aşkının arkasında, Tuna'yla arasında çok daha derin, neredeyse ruhani bir bağ olduğunu görüyoruz. Sanki birbirlerini tamamlayan iki parça gibiler. Ve sonra bir de Meriç'in itirafı var, Tuna'nın karısı. Meğer Tuna'ya karşı gizli yıllardır süren bir takıntısı varmış. Bu da hikayeye bambaşka bir manipülasyon ve gizli bir umutsuzluk katmanı ekliyor. Bir de madalyonun diğer yüzü var. Entelektüel amca Doğan Gökay'ın bakış açısı. O da diyor ki, belki de bu kişisel dramların ötesinde daha büyük bir güç var. Yani belki de hepsi kontrol edemedikleri bir tarihin, bir kaderin içinde sadece sürüklenip gidiyorlar. Peki, tüm bu çelişkili ifadeler, bu farklı anılar, bu birbirinden apayrı gerçeklikler, bunların hepsi ne anlama geliyor? Kime inanacağız? İşte romanın asıl gücü tam da bu soruda gizli. Çünkü roman bize şunu gösteriyor, hafıza bir kamera kaydı gibi nesnel bir şey değil. Hafıza bizim sürekli yeniden yazdığımız, yeniden kurguladığımız bir hikaye. Ve kimliğimiz de işte bu hikayelerden, bu anı parçacıklarından, travmalardan, aşklardan oluşuyor. Hiçbir şey o kadar da sabit değil. Yani romanın sonunda bize gerçek şudur diye net bir cevap vermemesinin çok önemli bir sebebi var. Çünkü asıl mesele gerçeğin ne olduğu değil, asıl mesele bizim hayatta kalabilmek için kendimize anlattığımız hikayelerin zamanla nasıl gerçeğin ta kendisi haline geldiği. Ve bu da bizi sadece romanın karakterleri hakkında değil, kendi hayatlarımız hakkında da düşünmeye itiyor. Madem hafızamız kendimize anlattığımız bir hikaye, o zaman bu hikayenin yazarı kim ve karakteri kim?